Herkese selamlar arkadaşlar, ben Swecy, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz, aleminiz yerindedir. Bugün sizlerle beraber koleksiyon savaşlarımızın 23. bölümündeyiz. Vay be kardeşim, 23 video, 23 seri olmuş ya. Hiç beklemeden arkadaşlar şöyle koleksiyona basıyorum. Girdiğimiz zaman nacizane ve güzel bir görüntü bizleri karşılıyor. Her zaman gibi olmazsa olmazımız. Artık bunu söylemekten bıktım. Eminim ki sizler de duymaktan bıkmışsınızdır. Evet, şöyle Vandallardan bir başlayalım isterseniz. Vandal skinlerimize toplam arkadaşlar 11 tane Vandal skinimiz var. İlk olarak Ejder Ateşi Vandalımız var. En sevdiğim rengini kullanmış. Gel seni bir öpeyim. Ondan sonra Altın Afet Vandalımız var. Asil Vandalımız var. Deli Pop Vandalımız var. Ve de arkadaşlar Dotekse Vandalımız var. Korek Vandalımız var. Sualtı Vandalımız var. Ve de son olarak Suvari Vandalımız var. Toplamda arkadaşlar geliştirilebilir olmak üzere 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane Vandal skinimiz var. Bu arada Vandal da varmış. Onu saymayı unuttum. Kusura bakmayın. 5 tane Vandal skini. Maşallah maşallah. Phantom skinlerimize geldiğimiz zaman Asil Phantom bir değişiklik olsun kardeşim ya, değil mi? Her zaman arkadaşlar karşımıza ya Ion çıkıyordu ya Anomali çıkıyordu. Bu sefer de Asil Phantom çıktı. Anomali Phantom'ımız var. Deli Pop Phantom'ımız var. Işık Dalgası Phantom'ımız var. Ion Phantom'ımız var. Kingdom Phantom'ımız var. Oni Phantom'ımız var. Sonsuz Phantom'ımız var. Ve de arkadaşlar son olarak Vakur Phantom'ımız var. Bayağı bir Phantom skinimiz var. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane arkadaşlar geliştirilebilir Phantom skin var. Galiba oyundaki tüm geliştirilebilir Phantom skinlerini almış. Yanlışım varsa mutlaka düzeltmeyi unutmayın. Şimdi şöyle bir klasiklere bakalım. Deli Pop klasiğimiz var. Elektro klasiğimiz var. Kingdom klasiğimiz var. Kırmızı Alarm klasiğimiz var. Minnak Tabanca klasiğimiz var. Prizma klasiğimiz var. Sonsuz klasiğimiz var. Ve de arkadaşlar son olarak
Böyle biraz yavaş konuş da biz de anlayalım ya.
Şakan Çelik klasiğimiz var. Evet, short skinlerimize geldiğimiz zaman görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar saymak istemiyorum. Belki başınız ağrır. Burada bir adet özel tasarım frenzimiz var. Ateş püsküren frenzimiz var. Ve de ışık dalgası frenzimiz var. Bu arada arkadaşlar bu hesabın sahibi kendine bir tane frenzi skin almak istiyor. Ama ne alacağından kararsız. Sizce hangisini alsın? Bunu mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Asil mi alsın? Plastik mi alsın? Deli Pop mu alsın? Yoksa bende olan bu frenziyi mi alsın? Mutlaka bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Benim görüşüm arkadaşlar şahsen Deli Pop frenziyi alabilir diye tahmin ediyorum ben. Ghost skinlerimize geldiğimiz zaman kardeşim toplamda 11 tane Ghost skinimiz var. Fatih Ghost'umuz var. Dotex'e, Astra'nın Ghost'u var, Reyna'nın Ghost'u var, Karakol Ghost'umuz var, Oman'ın Ghost'u var, Cypher'ın Ghost'u var. E ne kaldı geriye kardeşim, hepsini saydık. Sualtı Ghost'umuz var ve de arkadaşlar son olarak Suvari ve Vakur Ghost'umuz var. Ghost skinlerimiz de bu şekildeydi. Şimdi geldik Şerif skinlerimize. Yağmacı Şerifimiz var, Elektro Şerifimiz var, Işık Dalgası Şerifimiz var, Kubik Kurbağa Şerifimiz var. Bu kardeşimizi biliyorsunuz zaten. Bu seriyi sevenler bir kendini belli etsin. Çok merak ediyorum arkadaşlar ya. Evet, Şerif skinlerimizde ise son olarak son dilek Şerifimiz var. Toplamda ise 9 tane Şerif skinimiz var maşallah. Galiba karakterlerin yarısını bitirmiş arkadaşlar. Şimdi birazdan ona da bakacağım. Çok merak ettim. Stinger Bulldog skinlerine bakmayacağım. Şurada bir şey gözüme çarptı değil bak. Şu Fatih Guardian. Bir adet Fatih Guardian'ımız var. Altın Afet Guardian'imiz var. Kubik Tilki Guardian'imiz var. Sonsuz Guardian'imiz var. Ve de son olarak Şakyan Çelik Guardian'imiz var. Maşallah kardeşim, hesaba bakar mısın ya? Allah herkese böyle bir hesap nasip etsin inşallah. Amin.
Şimdi geldik operatör skinlerimize. Bakalım bu hesapta kaç tane operatör var? Hiç beklemeden bastım gitti kardeşim. Bir adet yağmacı operatörümüz var. Geliştirilmiş. Burada bir tane renk seçeneği açık. Gayet iyi bence. Deli operatörümüz var. Tank renk seçeneği açık. Bu arada arkadaşlar bir skin aldığınız zaman eğer ki hesabınızı komple skin almayı planlıyorsanız kesinlikle bir rengini açın. En sevdiğiniz rengi, diğer renklerini kullanmayın. Şahsen ben böyle yapıyorum ve böyle yaptığım halde de şu anda hesabımda 10 tane radyanit var. Kalmıyor radyanit, çok pahalı. Ejder Ateşi operatörümüz var. Bu rengini kullanacağım bu arada. Havalı operatörümüz var, kırmızı alarm operatörümüz var ve de arkadaşlar yağmacı operatörümüz var. Son olarak ise, pardon bunu saymıştık, aklım gitti geldi bir anda, kusura bakmayın. Suvari operatörümüz var. Ares skinlerimizde görmüş olduğunuz üzere saymak istemiyorum. Bu kardeşin ismini ağzıma bile almak istemiyorum. Aldığım zaman abi artık bıktık yeter. Anladık tamam, kubik kurbağa, kubik kurbağa seviyorsun ediyorsun biliyoruz tamam. Sustum o yüzden arkadaşlar. <laughs> Geldik Odin skinlerimize. Kardeşim ben Odin kullanmayı çok seviyorum arkadaşlar. Bu arada ironi bilginiz olsun. Ama cidden Odin çok güzel bir silah skini. Bu arada ben şu tartışmayı hala anlayamadım ya. Arkadaşlar Vandal bir silah skini değil mi? Haksız mıyım şimdi? Phantom bir silah skini. Peki Odin bir silah değil mi? Bu ne? Bu bıçak mı? Tabanca mı? Bu ne? Bu neye kullanılmasın kardeşim? Bu da bir silah. Bu da kullanılabilir. Hani illa karşı takım veyahut da sizin takımda birisi varsa Odin kullanıyor diye sövmeyin arkadaşlar. Ya benim görüşüm şahsen bu yönden. Ama ironi tabi bazen ben de kullanıyorum. Hani çok sinirlendiğim zaman, çok tilt olduğum zaman ben de kullanıyorum. Dotekse <laughs> Odin'imiz var. Yine aklım Vandallara gitti. Havalı Odin'imiz var. Işık dalgası Odin'imiz var. Prizma Odin'imiz var. Ve de arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bir adet geliştirilebilir asil Odin'imiz var. Ya şuna bakar mısın kardeşim ya? Aynı Ferrari gibi ya. Şuna bir bakar mısın ya? Şuna bir bak, şuna bir bak. Geldik şimdi bıçak skinlerimize. Bakalım bu hesapta kaç tane bıçak skini var. Kardeşim bastım gitti. Toplamda arkadaşlar 10 tane bıçak skinimiz var. Bir tanesi yağmacı bıçak, diğeri altın afet hançer. Bu arada biliyorsunuz Battle Pass'te bana göre şahsen en güzel verilmiş bıçak skinlerinden bir tanesi kardeşim. Aksini iddia eden varsa merhaba, memnun oldum. Deli Pop baltamız var. Karakol yakın dövüşümüz var. Kingdom bıçak var. Kolektif kılıç var. Prizma baltamız var. Ve de semavi yelpazemiz var. Ya şu bıçağa bayılıyorum ben ya böyle. Atıyorsun böyle kılıcı böyle sallıyorsun. Üf, senden havalısı yok kardeşim ya. Şeker çelik bıçağımız var. Toplamda arkadaşlar geliştirebilir olmak üzere 3 tane bıçak skinimiz var. Gayet iyi, gayet hoş. Şöyle bir oyuncu kartlarımıza bakalım isterseniz. Toplamda sahip olunan 114 tane oyuncu kartımız var. Asil'in komple set almış. Deli Pop'u komple set almış. Şöyle bakıyorum hızlıca kardeşim. Geç geç geç. Eski bir kart var mı? Eski bir kart var mı? Evet. Oyuncu kartlarımız da bu şekilde arkadaşlar. Bu arada bu oyuncu kartlarını aldınız mı? Çok merak ediyorum. Çünkü bayağı güzel ve bayağı bir hoş tasarımım var. Çok hoşuma gitti benim. Şöyle bir ajanlara bakalım. Ajanlarda hepsi açık, mükemmel. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 10 tane geliştirmiş arkadaşlar. Geriye 5 tane ajan kalmış. Neredeyse bitti bitecek. Şimdi geldik. Tamam kardeşim. Bu hesapta her şey var, anladık abi. Bunları geç diyorsun. Bu hesabın bize rankını göster dediğinizi duyar gibiyim sanki. Şuradan girdi, buradan çıktı. Bekleyin. Bu hesabın rankı arkadaşlar Gold 1. Kısım kademesine geldiğimiz zaman Gold 2'yi görmüş. Şöyle diğerlerine bakalım. Altın 2. Yavaş yavaş kendini geliştirmiş diye tahmin ediyorum. Evet, bronz 3, gümüş 3, oradan gold, oradan yavaş yavaş şu anda plata doğru gidiyor. Bir de şu hesabın şöyle bir mağazasına bakmak istiyorum ya. Ya bu nedir ya? Bu nasıl bir mağaza kardeşim ya? Sakura Şerif, bak söyleyemedim bile. Viran Spectre, Gösteriş Spectre, Prisma Phantom. Cidden çok sıkıldım. Bu arada arkadaşlar şu anda kanalımızda 2 kişiye 1250 Valorant Point çekilişimiz halen daha devam ediyor. Bir tanesi abonelere özel, diğeri ise katıl üyelerimize özel, bilginiz olsun. Şu anda yaklaşık bir 4-5 günü kaldı diye tahmin ediyorum. Katılmak için yapmanız gerekenler çok basit kardeşlerim. Kanalıma abone olmak, videomuzu beğenmek, yorumlar kısmında mutlaka herhangi bir yorum bırakmak. Eline sağlık, güzel olmuş, örnek verdim. Ve mutlaka arkadaşlar Discord sunucumuza gelerek sol kısımda bulunan çekiliş odasına girerek emojiye bir defa bastığınız zaman çekilişe otomatikmen alınmış oluyorsunuz. Buradan şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. 4 günü kaldı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi gece pazarı 9'unda bitiyor. Yani bu sayede çekilişte çıkarsa gece pazarından kendinize istediğiniz bir skin'i alabileceksiniz veyahut da mağazanızdan da alabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Evet, vay be kardeşim, 23. bölümde bitti. Evet arkadaşlar, bir koleksiyon savaşlarımızın da sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüzde şöyle güzel bir tebessüm olmuştur. Kanalıma destek vermek için abone olup videoyu beğenirseniz en büyük desteği bana bu şekilde vermiş olursunuz. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize.